Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben de artık siparişlere başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, siparişlerde stoklarımı da göstereyim. Burada arkadaşlar gerçek sipariş değil, sahte sipariş. Evet arkadaşlar, siparişlerimde şöyle kartlar var. Göstereyim. Şöyle kartlarım var. Böyle kromili var mesela, bakın kromili de var. Böyle de var. İstediğiniz sayıda söyleyebilirsiniz ama abartmayın. Şimdi bunu koyuyorum yerine. <laughs> Tek elle olmuyor arkadaşlar, biraz kusura bakmayın. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir şişe squish'im var. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çiçekli ve rengi yeşile döndü. Ama bunlardan yapmaya devam edeceğim şişe bulursam. Şimdi böyle. Yani şimdilik böyle bir tane var. Sonrasında arkadaşlar buradan gözlük de sipariş edebilirsiniz. Burada gözlüklerim de var. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kullanmadığım gözlükleri getirdim. Yani bu ikisini kullanıyorum ama gene de sorun değil. Neyse. Burada arkadaşlar bunlar da siparişte olacak. Şöyle sahte üzüm, muz, şöyle kremlerim var. Ve bu var. Ve arkadaşlar şu an daha yeni aklıma geldi. Şöyle güneş kremleri de yapmak istiyorum. Bir tane şöyle bir güneş kremimiz var. Bir tane şöyle, bir tane böyle var. Bir tane böyle var. Ve bir tane de böyle var. Onun dışında da deniz kabuklarımız var. Ve takılarımız da var. Bileklikler falan. Arkadaşlar fırçaları pek bilemedim ama siz isterseniz fırça siparişi de verebilirsiniz. Yani arkadaşlar istediklerine sipariş verebilirsiniz. Şimdi hep tüm stoklarımı aynı anda gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tüm eşyalarım böyle. Zaten hepsini tek tek göster. Lütfen bu videoya izledikten sonra yorumuna siparişlerinizi yazın. Ve ben de siparişlere hazırlayayım. Kutu olarak da arkadaşlar bu arada bunu kullanacağım. Belki yeni takılar gelebilir. Sonra zaten sonra ekleme yaparsam haberiniz olur. Bu kadardı. Görüşürüz. Sipariş vermeyi unutmayın. Bay bay.